Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, on dört Nisan Cuma günü Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda dokuz koşulu yarış programında toplam yüz on üç at start alacak ve yüz on üç at içerisinde yetmiş dokuz safkanın idman pisti görüntüleri gelecek ekranlarınıza. üç numaralı Kaya Bert arkadaydı, gelişi güzel dışta, Nedim'in oğlu içte. dokuz Nisan günü Ahmet Arif Entürk'le Kaya Bert'in bini on dört dört yüz yirmi dokuz nokta altı oldu. dört numaralı Keskin Tay Özal Gökçe ile on iki Nisan'da altı yüzü kırk iki dört yüz yirmi sekiz nokta dört olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. beş numaralı Köyağası Demir Hakan Berkaya ile sekiz Nisan'da çalıştı Bursa'da dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. altı numaralı Prens Kora Furkan Karakurt'la dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da bin iki yüzü bir yirmi altı buçuk, bini on nokta sekiz, son dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. En arkada ve dışta olan yedi numaralı Tunç Siperi, önde Red Candy, içte ortada olansa Secret Conqueror'dı. Melih Taşkın'la dokuz Nisan'da bin iki yüzü bir yirmi altı nokta yedi, bin on bir nokta yedi, dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Tatlı Çağ Mehmet Avcı ile on Nisan'da çalıştı Bursa'da bini on iki, dört yüz yirmi sekiz nokta altı oldu. dokuz numaralı Yahya Beygül'ü Nurettin Şen'le yedi Nisan'da çalıştı Bursa'da bin iki yüzü bir yirmi yedi, bini on bir buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz nokta üç oldu. on numaralı Çerdiğin Furkan Him'le on bir Nisan'da bini dokuz nokta altı, dört yüz yirmi altı nokta yedi olan galobuyla pistten ayrıldı. on bir numaralı Macir Metin Erhan Akkaya ile on iki Nisan'da çalıştı Bursa'da dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. İçte üç numaralı Boz Hayat var. Önde olan Safkan, dışta ise Kinesis. dokuz Nisan'da Sinan Gülen Yüzler'le bin iki yüzü bir yirmi yedi nokta üç, bini on iki nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu.
dört numaralı Mahrubi ekranlarınıza geliyor. on iki Nisan'da Yunus Emre Yüksel'le Bursa'da dört yüzü yirmi yedi nokta sekizlik kısa bir sprintle sahadan ayrıldı. beş numaralı Başalp Kürşat Yılmaz'la dokuz Nisan'da İzmir'de çalıştı. Bu safkanın bini on nokta iki, dört yüzü yirmi yedi buçuk olan uzun yarış galobunu izliyorsunuz. altı numaralı Bay Onur Özal Gökçe ile dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da. Bay Onur'un bini on üç, dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. yedi numaralı Can Yurt Çetintaş'la yedi Nisan'da çalıştı Bursa'da. altı yüzü kırk dört nokta altı, dört yüzü yirmi dokuz oldu yedi numaralı Can Yurt'un. sekiz numaralı Müravi Şahin Akduman'la yedi Nisan'da çalıştı Bursa'da. altı yüzü kırk bir nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. on numaralı Zalim Kan Cem Altun'la on iki Nisan'da çalıştı Bursa'da. altı yüzü kırk, dört yüzü yirmi altı oldu. on bir numaralı Akşam Meltemi Sinan Özen'le on iki Nisan'da çalıştı Bursa'da. Bu safkanın altı yüzü kırk üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz olan galobunu izliyorsunuz. on iki numaralı Belinay Hatun Halit Gökçe ile on bir Nisan'da sekiz yüz elli sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz olan galobuyla pistten ayrıldı. on üç numaralı Uçan Ceren ekranlarınıza geliyor. yedi Nisan'da Salih Ayçiçek'te Bursa'da altı yüz kırk üç nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. İçte on dört numaralı Gece Işığı, dışta Akeneton var. Mahsun Demirbaş'ta dokuz Nisan'da Gece Işığı'nın Bursa'da bin iki yüz bir yirmi altı, bin on bir nokta üç, dört yüz yirmi dokuz oldu. on beş numaralı Önder Han Ergün Özkan'la on iki Nisan'da çalıştı Bursa'da. altı yüz kırk bir nokta iki, dört yüz yirmi altı nokta sekiz oldu. bir numaralı Arsenal ekranlarımıza geliyor. on iki Nisan'da Bilal Karadeniz'de çalıştı Bursa'da. Arsenal'ın dört yüz yirmi yedi olan kısa düzlük sprinti geliyor ekranlarınıza. iki numaralı S-Pol Oğuz Eren'le dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da. sekiz yüz elli iki, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu.
üç numaralı Running Step dokuz Nisan'da Mehmet Atasoy ile çalıştı Bursa'da, bin altı nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. dört numaralı Yele Dılo Sinan Gülen Yüzler'le on iki Nisan'da Bursa'da iç pistte çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta dokuz, son dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. İçte yedi numaralı Kınalı Göl, dışta ise Muş'un Kralı var. yedi Nisan'da Sinan Özen'le Kınalı Göl'ün altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı nokta üç oldu. sekiz numaralı Madam Imposter gerideydi ve önde Final Drive var. Melih Taşkın'ın on iki Nisan'da Bursa'da altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüzü yirmi altı oldu. Arkada olan bir numaralı Çavdarlı, önde ise Ağustos Ahmet var. Baran Avşar'la dokuz Nisan'da Bursa'da Çavdarlı'nın bin iki yüzü bir on sekiz buçuk, bini dört nokta yedi, dört yüzü yirmi altı nokta yedi oldu. Arkada olan iki numaralı Breeze Hill, önde ise Agent Blue var. Mehmet Atasoy'la dokuz Nisan'da Bursa'da Breeze Hill'ın sekiz yüzü kırk dokuz nokta altı, son dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. dört numaralı İstanbul Light Hasan Suya Bakan'la on iki Nisan'da çalıştı Bursa'da. altı yüz otuz yedi buçuk, son dört yüzü yirmi dört nokta dokuz olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. beş numaralı Storm Runner Aytek Dülger'le on iki Nisan'da Bursa'da sekiz yüz elli dört yüz yirmi dört olan galobuyla pistten ayrıldı. altı numaralı Mikea Hakan Berkaya ile on iki Nisan'da çalıştı Bursa'da. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta üç oldu. sekiz numaralı Exclusive Lady Özal Gökçe ile on iki Nisan'da Bursa'da altı yüz otuz altı nokta iki, dört yüz yirmi üç nokta üç olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. dokuz numaralı Gelsen Kirşen Yurdahan Duman'la dokuz Nisan'da Bursa'da bini beş nokta yedi, dört yüz yirmi dört nokta dörtlük bir galopla pistten ayrıldı. Ortada olan on bir numaralı Ada Vapuru, önde Free Sprint, arkada ise Tirkas var. Onur Atmaca ile dokuz Nisan'da Ada Vapuru'nun bini üç, dört yüzü yirmi beş buçuk oldu.
on iki numaralı Northern Lakes Fatih Akbulut'la dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da. bini dört, dört yüzü yirmi beş nokta dört olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. on üç numaralı Bilocan Eren Dursun Ökten'le on iki Nisan'da Bursa'da altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi dört nokta altı olan galobuyla son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Fırtına Makay Mahmut Bay'la on iki Nisan'da çalıştı Bursa'da. sekiz yüz elli beş nokta yedi, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. sekiz numaralı Gürleyen Ateş Çetin Taş'la dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da. bini on iki, dört yüz yirmi sekiz nokta yedi oldu. on üç numaralı Ulu Derya içte, dışta ise Nusret etkisi var. Görkem Büyükkılıç'la dokuz Nisan'da altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta iki oldu Ulu Derya'nın. on altı numaralı Miss Balkan Mahsun Demirbaş'la dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da. bini on bir nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta dört oldu. bir numaralı Cafer Bey Aytek Dülger'le dokuz Nisan'da Bursa'da altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüz yirmi dört olan galobuyla pistten ayrıldı. iki numaralı Hakna Fırat Artış'la on bir Nisan'da çalıştı Bursa'da. sekiz yüz elli iki buçuk, dört yüz yirmi beş oldu. üç numaralı Efe My Hawk dokuz Nisan'da Rahmi Can Polat'la İzmir'de çalıştı. bin iki nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta iki olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. dört numaralı Karabayırlı Uğur Demir'le dokuz Nisan'da Adana'da iç pistte çalıştı. altı yüz otuz dokuz buçuk, son dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. beş numaralı dokuz Bakırlı Mahmut Turan'la dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da. Bu safkanın bini iki nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dört buçuk olan galobu geliyor ekranlarınıza. altı numaralı End of the Road Murat Tekbetek'le on iki Nisan'da Bursa'da çalıştı. sekiz yüzü kırk dokuz, son dört yüzü yirmi üç nokta sekiz oldu.
yedi numaralı Hypno Gaia en arkadaydı. Flamenco içte, Mihruba dışta. dokuz Nisan'da Şenol Karaman'la sekiz yüz elli bir dört yüz yirmi beş buçuk oldu. sekiz numaralı Zorro Sercan Özyücel'le yedi Nisan'da bin iki yüzü bir on altı buçuk, bini üç, son dört yüzü yirmi altı buçuk olan galobuyla pistten ayrıldı. dokuz numaralı Always Lucky Bilal Karadeniz'de dokuz Nisan'da Bursa'da çalıştı. Always Lucky'nin bini üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. on numaralı Heroes Bilal Karadeniz'de yedi Nisan'da Bursa'da altı yüz otuz dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta ikilik bir derece gerçekleştirdi. on bir numaralı Captain Fest Tolga Han Keresteci ile sekiz Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü kırk dokuz nokta iki, dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. iki numaralı Süper Sadi öndeydi. Arkada ise Seli Boy var. on iki Nisan'da Hasan Suya Bakan'la Bursa'da altı yüzü kırk, dört yüzü yirmi altı oldu Süper Sadi'nin. üç numaralı Dılo Sercan Özyücel'le dokuz Nisan'da Bursa'da iç pistte çalıştı. bin iki nokta dört, son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. dört numaralı Mekansız Ersan Yalçuva ile on iki Nisan'da çalıştı Bursa'da. Bu safkanın altı yüzü kırk nokta üç, dört yüzü yirmi altı buçuk olan galobu geliyor ekranlarınıza. beş numaralı Agent Blue önde, arkada ise Breeze Hill var. Kadir Tokaçoğlu ile dokuz Nisan'da Bursa'da sekiz yüzü kırk dokuz nokta altı, dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. altı numaralı Seli Boy Hasan Suya Bakan'la sekiz Nisan'da çalıştı Bursa'da, bini bir nokta yedi, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. yedi numaralı Uygar Bey Özal Gökçe ile dokuz Nisan'da Bursa'da çalıştı. bin iki yüzü bir on altı nokta üç, bini üç, dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. sekiz numaralı Free Spirit Yunus Emre Yalçın'la yedi Nisan'da çalıştı Bursa'da. altı yüz otuz dokuz, dört yüzü yirmi beş nokta üç olan galobuyla geliyor ekranlarınıza.
dokuz numaralı Hot Takıt Ayetullah Demir'le sekiz Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın bini dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. on numaralı Millennium Man İbrahim Baguş'la dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da. bin iki yüzü bir on yedi nokta dört, bini üç, dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. iki numaralı Holm Albustani Kadir Tokaçoğlu'yla dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da. sekiz yüzü elli bir nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta üç olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. üç numaralı Kaan Paşa Sinan Özen'le on iki Nisan'da çalıştı Bursa'da. altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi beş oldu. yedi numaralı Leyloş Hanım Okan Gökçe ile yedi Nisan'da Bursa'da altı yüz otuz altı buçuk, dört yüz yirmi üç nokta yedi olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. bir numaralı Atıcı Bey Gürsü Örs'le on iki Nisan'da Bursa'da sekiz yüz elli, dört yüz yirmi üç nokta sekizlik bir derece gerçekleştirerek son çalışmasını tamamladı. iki numaralı El Patron Davut Sav'la on iki Nisan'da çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda. Bu safkanın altı yüz otuz yedi buçuk, son dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. üç numaralı Langeron Hasan Suya Bakan'la dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da. bin iki yüzü bir on altı, bin iki buçuk, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. beş numaralı Rotovatör Çetin Taş'la yedi Nisan'da çalıştı Bursa'da. Bu safkanın altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüzü yirmi beş oldu. yedi numaralı Zaldır öndeydi. Arkada ise Kantalup var. Hüseyin Topsakal'la dokuz Nisan'da İzmir'de Zaldır'ın bin dört yüzü bir otuz iki buçuk, bini dört nokta yedi, son dört yüzü yirmi yedi oldu. sekiz numaralı Anzaklı dokuz Nisan'da Yurdahan Duman'la çalıştı Bursa'da. bini dört nokta dört, son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. Önde dokuz numaralı Final Drive, arkada ise Madam Imposter var. Hacı Koca Kaplan'la on iki Nisan'da Bursa'da Final Drive'ın altı yüz otuz altı dört yüz yirmi üç nokta yedi oldu.
on numaralı Kertenkele Ferhat Mahsun Demirbaş'la on iki Nisan'da çalıştı Bursa'da. Bu safkanın sekiz yüzü elli üç nokta dokuz, dört yüzü yirmi yedi oldu. on bir numaralı King Bora Ersan Yalçuva ile dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da. altı yüz otuz yedi buçuk, son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. on iki numaralı Scraper Girl Çetin Taş'la dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da. Bu safkanın bini üç nokta yedi, son dört yüzü yirmi dört nokta dört olan galobu geliyor ekranlarınıza. on üç numaralı Sweetie Bella Yurdahan Duman'la yedi Nisan'da çalıştı Bursa'da. altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi dört olan galobuyla idman pistinden ayrıldı Sweetie Bella. on dört numaralı Who Keeps You İbrahim Baguş'la yedi Nisan'da çalıştı Bursa'da. altı yüz otuz yedi buçuk, son dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. on yedi numaralı Burak Şah Mahmut Bay'la on dört Nisan'da çalıştı Bursa'da. altı yüz otuz dokuz nokta dört, son dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. on dokuz numaralı Win My Son Zülfikar Karabulut'la dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da. bini beş, dört yüzü yirmi beş olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. yirmi numaralı Lucky Nadine Murat Tekpetek'le on iki Nisan günü çalıştı Bursa'da. sekiz yüzü kırk dokuz, dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. Sevgili yarışseverler, Bursa İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.